Evet, Mersin yöresine ait süzme böreği daha önce belki duymamışsınızdır çünkü yöresel bir lezzet. Herkese merak ettiği şey elinde mi açacak açmayacak mı? Kamilla Hanım.
Güzel buldum.
Peki el açması mı?
El açması.
Yani el açmasına benziyor.
Benziyor mu? El açması mı değil mi? Böyle baktığında hamurdan.
Ben nerede bileyim?
Sanki hamurun içinden gelen birisin.
Onu kesmem lazım.
Allah istersen mikroskop verelim. <laughs> Kız baktığında bunun el açması mı değil mi anlamadın mı?
Ay, şu an el açması gibi duruyor, evet.
Bütün Kazakistan şu an diyor ki Kamilla aşk olsun biz hamurun içinde yatıp kalkıyoruz sen hamuru anlamadın.
Hayır, ben kendim açıyorum da ama bazen güzel şeyler oluyor, yufkalar oluyor.
He, anlaşılmıyor.
Anlaşılmayan, evet.
Peki. Zeynep Hanımcığım nasıl buldunuz sunumu?
Yani güzel buldum. Ayrıca e, çok hoş. Yani domates de üzerinde.
Aşçılığını konuşturmuş mu o sunum kısmını? Güllü abla sen beğendin mi?
Sunumunu beğendim. Yalnız benimkine yağ sürülmemiş. Onlarda yağ var.
Hmm, niye Güllü ablanın kolesterolü mü var? Niye kadına yağ sürmedin?
Yo, hepsine sürdüm.
Bakın hiç yok.
Evet, Güllü ablanınki biraz kuru kalmış.
Hiç, hiç değmemiş yağı.
Ee, şey belki
Ben şöyle vereyim ablam. Benimki yağlı. Allah'ını seversen.
Hayır.
Ona niye çekti mi acaba?
Yok, ben sadece onlarda yağ ışıldıyor, bunda yok.
Ha.
Onu söylemek, dile getirmek istedim.
e, o şey ta- e, tavaya koydum ısıtmak için. Belki o en üstte kaldığı için o hani tereyağı olduğu için dışındaki erimemiş olabilir. Kusura bakmayın. Ama
Normalde Necla Hanım'a tereyağsız vermen lazım. Tereyağı sevmeyen oydu.
Evet, sevmiyor.
ha, evet doğru.
A, kokusu gelmiyor bana. Bir de üstünde yok ya.
Ha, kokusu gelmiyor. Ona da koku bir ilk gün geldi. Odur budur gelmiyor anam bacım.
Hayır, e, o gün üstünde tereyağı vardı ya, olduğu gibi yağlar hem gözüküyordu bir de koku olduğu gibi geliyor.
Anladım.
Şu an hiç koku gelmiyor bana.
Peki. Zeynep ne dökmüştü çorbanın üstüne? Dünkünde ne vardı?
O da nane var, tereyağlı nane.
Tereyağı vardı. Tereyağı vardı ama gene Necla kokusunu almadı nane olunca.
Nane, nanenin kokusundan almadım.
Hmm, peki afiyet olsun hepinize, buyurun. Elle rahat rahat yiyebilirsiniz bu arada.
Aha, elle yiyeceğim zaten ben.
Evet Güllü ablacığım nasıl buldun süzmeyi?
Bunu biz de yapıyoruz ama ben peynirle yapıyorum. İçine peynirin yumurta da koyuyorum. Süzme dediniz ama bu çökelik galiba.
Süzme yoğurdu.
Süzme yoğurdu. Pişince mi olmuş? Çökelek gibi olmuş aynen.
Evet evet aynen pişince o şekilde oluyor. Normal işte e, inek sütünden yoğurt mayalayıp o yoğurt böyle biraz ekşidiğinde onu böyle bir yastık kılıfına falan koyup böyle aynen o şekilde yaparız.
Tamam, biz de yapıyoruz.
Şimdi bu e, marketten alınan bir süzme yoğurt. O yüzden e, belki o ekşiliği e, çok olmayabilir.
Ekşili ondan.
Ee, ha güzel o zaman.
Yok, ekşiliği var. Hı hı.
Çünkü o
Hayır o şey, çökelek peynirine benzetti de
Hı hı.
Hı hı,
içindekini galiba.
Şimdi ha, ha, yok süzme yoğurt çünkü sıcaklık olunca ister istemez o kesiliyor ve e, peynire dönüşüyor.
çökelek zannettim içindekini. Hı hı. Evet, evet.
Beğendin mi Güllü abla?
E, güzel yani. E,
Peki hamuru elde açtı. Bekliyor muydun elde açmasını?
beklemiyordum.
Beklemiyordum.
Eline sağlık.
E kız bu adam ben aşçıyım dedi.
Afiyet olsun ablacığım.
Niye beklemedin elde açmasını?
Daha elde açmaya o kadar hani yaşı yok ya. Düşünemedim.
Seni daha çok çırak gibi görüyor galiba Güllü abla henüz. Yani kendi tecrübeni yanına koyduğunda sana çırak gibi geliyor mu?
Yok, gelmiyor. O kadar da değil.
He. Ama hamur aç ama ama hamur açacağını düşünmedin.
O kadar da değil. Hani düşünmedim, evet.
Peki hamuru güzel açmış mı? Hamuru güzel tutmuş mu? Az tecrübenden dolayı onlardan bize bahset, biz de öğrenelim.
Hamuru hamuru güzel tutmuş. Ben sadece peynirin içine yumurta koyuyorum, zeytinyağı koyuyorum, öyle koyuyorum, içine kapatıyorum. Güzel olmuş.
Peki afiyet olsun ablam. Zeynep Hanımcığım siz nasıl buldunuz?
Ben de genel olarak güzel buldum. Ee, Zaten internetten de biraz araştırdım. Ben ilk defa tadacağım bir lezzet olduğu için peynir
Aa, ne güzel, en istediğim yarışmacı. Bilmediği yemekleri internetten araştıran.
peynir tadı aldım aslında. İnternette de baktığımda hani peynirle de yapılan bir börek tarzı gördüm.
Hı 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 hı.
Bir de tepsi böreği olarak da gördüm ayrıca ben. Böyle çiğ börek tarzı ilk defa hani şu anda gördüm sizin yaptığınızı.
Biz bunu genel olarak böyle köyde ekmek yaparız.
Ha, öyle gördüm ben internette.
Yufka ekmeği. Sonuna böyle hamur kalır, onun böreğini yaparız. Son bir yeriz, karnımızı doyururuz falan.
Hı hı, İnternette o şekilde gördüm. Böyle dilimlenmiş bir şey.
Peki yalnız Zeynep ablacığım yine düzelttim. Bu çiğ böreğe benzemiyor. Çiğ börek yağda kızartılan.
Yok, evet. Hayır hayır şeklini şeklini söyledim.
Bu biraz da he, gözleme tarzı gibi. Senin o çiğ börek problemi var ya dünkü o. <laughs>
Biz de gözleme diyoruz buna.
Ya, yarımca hatta yarımca derler bizde mesela bu terse yarım ay şekli.
Ha, o da olur.
Hani ilk defa gördüm ama lezzetli olmuş.
Peki hamur kısmı nasıl olmuş?
Güzel tutturmuş.
Peki afiyet olsun. Necla Hanımcığım.
Onur Bey, e, bunun içindeki hani süzme yoğurda benzemiyor da e, şey taze lora benziyor. Şeyin Güllü Hanım'ın dediği gibi. Ben hiç yoğurta benzetmedim. E, şeyin dediği gibi internetten ben de baktım. Hani Mersin yöresine ait dediniz ya. Yani bu bizim yöremize ait aslında. Bu Adana'nın gözlemesi. O yüzden yani biz biz buna gözleme diyoruz.
Biz de gözleme diyoruz.
Hani sen belki farklı isim vermişsin bilmiyorum.
Şimdi Türkiye'nin yüzde doksan beşinden fazlası zaten buna gözleme gözüyle bakıyoruz.
Evet.
Hani yufkanın arasına bir şey koyup kapattım mı gözleme oluyor.
Bakıyor.
Ama içindeki o süzme yoğurt iyi mi?
İçindeki bana süzme yoğurt gibi gelmedi bilmiyorum.
Nasıl kullandınız peki?
Yani lora benzettim ben.
Ben çok merak ediyorum. Nasıl kullandınız? Hani süzme yoğurdu nasıl? Hani harmanladınız mı?
Hı hı. Hı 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 hı.
Yoksa içine azıcık peynir karıştırdınız mı? Nasıl yani?
Yok, sadece süzme yoğurt kullandım. Ee, öncesinde taze soğanla birlikte kavurdum. E, taze soğanı öldürdüm. Daha sonrasında e, süzme yoğurt koydum ve biraz da toz biber koydum. Onu soğumaya bıraktım. Sonra hamurumu yoğurdum. Tabii öncesinde hamurumu yoğurmuştum. E, o bir dinlendi. Daha sonrasında açtım. Arasına sürdüm, kapattım.
Yani süzme yoğurdu hafif yağlı soğanda kavurdu bir güzelce.
Ha, ondan o zaman peynir tadı gibi geliyor işte kavrulduğu için.
Ondan sonra içine sürdü. Evet, ya süzme yoğurt biraz böyle yağda açıldığı için. E, Necla'cığım, Mersinli bir Ümmiye ablamız var. Belki bilirsin, Ümmiye Koçak. O da Mersinli.
Ben bir mutfağa.
Onu özellikle aradık, sorduk. O da dedi ki evet dedi, biz de aynı bu şekilde sacda yapıyoruz. Yani Mersin'de Mersin'de de bu şekilde yapıyorlarmış.
Sacın üstünde evet.
Belki senin baktığın tarif internette farklı bir şey olabilir mi acaba?
Belki de olabilir.
Peki hamuru güzel açmış mı? Şimdi bir, bir aşçı olarak, bir erkek olarak hamur açtı. Güzel açmış mı?
Hamuru güzel açmış, hafif kenarları biraz kalın kalmış. Daha böyle ince olabilirdi. Mesela ortası ince, kenarları biraz kalın kalmış. Ya da bana gelen sade öyle olmuş olabilir.
O ikisi birleştiği için kalın olabilir mi?
Ee, belki hayır canım, sürekli biz de kendimiz de yapıyoruz.
İki taraftan.
Yani hamur açıyoruz. Onun zaten kenarlarını ince açmalısın. Ortasını değil.
Önemli olan kenarlar.
Tabii.
Peki Kamilla Hanımcığım?
Ben yani ilk defa böyle bir şey yiyorum. Ben de gözlemeye çok benzettim bunu. Aa, güzel olmuş mu? Olmuş. Hamur tutmuş mu? Tutmuş. Öyle.
Peki.
Güzel, sunumu da güzel.
Afiyet olsun. Eline koluna sağlık. Güzel pişmiş. İçindeki tabii market yoğurdu olduğu için o gerçek has süzme yoğurt ekşimtırak olacak ki onun içindeki ana lezzeti versin. O yüzden biraz böyle bir yavanımsı geliyor bana. Ama hamurun güzel pişmiş. Sadece şu e, kenarlar var ya, bak şuralar.
Hı hı hı.
Buralar biraz kalın kalmış. Sen bezeleri biraz büyük büyük tuttun. Küçük küçük tutup orta açılmadı.
Hı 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 hı.
Biraz çok da açmamak için bu sefer orta derecede tuttun. O zaman da hamur biraz kalın düştü.
Evet, evet.
Açarken de söyledim ya beraber.
Hı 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 hı.
O yüzden şuraları biraz sadece hamurumsu kalmış. Ama içi güzel pişmiş. Eline koluna sağlık diyorum. Tabii keşke memleketten süzme yoğurt getirebilseydin de onunla yapsaydın.
Afiyet olsun. Ah keşke.
O zaman daha tabii lezzetli olurdu.
Süzme peynirle yapsaydı o da güzel olurdu yoğurt yerine.
Ama o zaman da işte sabah şey yazması lazımdı. Süzme peynirli ya da çökelekli deseydi ya da sade bir normal bir gözleme de yapsaydı ara sıcak olarak o da olabilirdi.
Yani süzme e, börek diyeceğine buna süzme gözleme deseydi daha e,
Ama biz kendi yöremiz, yöremizde buna börek diyoruz.
börek diyorsunuz.
Evet.
Peki ara sıcak olarak iyi mi? Onu hiç konuşmadık bu arada. Ara sıcak olarak uygun buldunuz mu?
Ara sıcak olarak iyi işte ama eksikleri var.
Peki hani menüye uygun mu yani?
Menüye uygun.
Uygun peki.
Güllü Hanım, siz e, Onur Bey'in yemeklerini beğenmediniz ama neredeyse aynı yemekleri yaptınız. Siz benim için aynısınız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.